Bu eğitim filminde Woodwork for Inventor yazılımı ile Revolve komutunu kullanarak bir katı oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle yeni ve standart diyerek bir sayfa açıyorum ve sketch'imi XY plane'inde oluşturmak istediğimi programa belirtiyorum. Revolve komutunun kullanımından biraz bahsetmek istiyorum öncelikle. Revolve komutuna geldiğimizde Revolve komutu çizmiş olduğunuz bir yarım kesiti belli bir eksen etrafında çevirerek size bu derece olarak olabilir, 180 derece olabilir veya 360 derece olabilir. 360 derece çevirerek size bir figür oluşturma imkanı sağlar. Mobilyada özellikle masaların ayaklarını oluşturmak için bu komutu kullanabiliriz. Veya bazı bağlantı elemanlarımız varsa gene yuvarlak figürlü olan bu komutumuzu kullanabiliriz. Ya da kendimize özel bir kulp tasarımı yapmak istiyorsak, yuvarlak bir kulp tasarımı yapmak istiyorsak Revolve komutunu kullanarak bunları gerçekleştirebiliriz. Öncelikle line komutuyla merkezden başlayarak bu figürümün alt tabanını oluşturacak çizgimi çiziyorum. Daha sonra yukarıya doğru düz devam ettim belli bir ölçüde. Ve son noktama tekrar gelip mouse'un sol tuşunu basılı tutarsam şu şekilde bir yay oluşturabilirim. Bir yarıçap oluşturabilirim. Ve bu yarıçapıma istediğim arklarla devam edebilirim. Örneğin buradan bir 3 noktadan geçen ark oluşturmak istiyorum. Bir yay oluşturmak istiyorum. Birinci noktam burası, ikinci noktam burası ve üçüncü noktam burası şeklinde bir ark oluşturabilirim. Tanjant arkı kullanarak bu arka devamı olan figürler oluşturabilirim. Terse veya içeriye doğru figürler oluşturarak tanımlayabilirim. Tekrar 3 noktadan bir ark oluşturuyorum. Şu şekilde bir figür oluşturmak istediğim için ve tanjantından devam ederek içeri ve dışarıya doğru figürlerimi oluşturuyorum.
Figürlerimi oluşturduktan sonra son olarak line komutuyla son noktalarını birleştiriyorum. Ve oluşturmak istediğim figürün ana hatları oluşmuş oldu. Dimension komutunu kullanarak istersen buradaki çaplarla oynayabilirim. Taban çapıyla veya buradaki çapı değiştirerek farklı ölçüler elde edebilirim. Ya da bunun yüksekliğini farklı bir ölçüde tanımlayabilirim. Bu işlemin ardından 3D modele gelip Revolve seçeneğini seçtiğimde program otomatik olarak benim oluşturduğum figürü gördü ve benden gördüğünüz gibi şuradaki sıralamaya göre profili gördü ve bir eksen istiyor. Bunu hangi eksende tanımlamak istiyoruz? Bu eksende çevir dediğimde bu şekilde bir figür oluşturabilirim. OK dediğimde parçamı oluşturmuş olacağım. Bu şekilde döndürerek oluşturduğumuz parçamıza istersek radüsler ve pahlar oluşturabiliriz. Örneğin fillet komutuna girdiğimizde tıkladığımız herhangi bir noktaya istediğimiz herhangi bir radüs değerini girerek oraya radüsler oluşturabiliriz. Veya parçamızın üst kısmına tekrar bir sketch açarak istersek yuvarlak bir parçayı dikdörtgen bir parçayla birleştirebiliriz. Örneğin merkezden çalışmak istiyorum dedim ve şu şekilde kenarlara geldiğinde bıraktım. Daha sonra bu figürüme de extrude diyerek istersem tutup çekerek veya herhangi bir ölçü vererek buna da bir ölçü değeri girebilirim. Ve bu yapmış olduğum figüre de pah seçeneğini kullanarak örneğin ölçüsel olarak verebilirim, açı olarak verebilirim veya iki ölçü olarak tanımlayabilirim. Örneğin 2 çarpı 45 olarak tanımlayalım ve bu bölümlerimize 2 çarpı 45'lik pahlar gerçekleştirelim.
Son olarak yaptığımız bu figürü ahşap görünüşünde görmek istiyoruz dediğimizde farklı farklı modüllerde ahşap görünüşü olarak görebiliriz. Bu yöntemle masa ayakları, kulplar ve kendinize özel istediğiniz figürleri gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki eğitimde